Mahmud Sami Ramazanoğlu Kuddise Sirruh, Dualar ve Zikirler. Aşure Gününün Faziletleri. Rubeyyı binti Muavviz radıyallahu anha'nın rivayet ettiğine göre Nebiyy-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Ensar'ın köylerine Aşure günü kuşluk zamanı haber gönderdi ve her kim sabahleyin iftar ettiyse günün geri kalanını imsak etsin. Yani bir şey yemesin. Her kim oruca niyet ettiyse orucunu tamamlasın buyurdu. Rubeyyı radıyallahu anha der ki, biz artık Resulullah'ın bu emrinden sonra Aşure gününün orucunu tutardık ve küçük çocuklarımıza da tuttururduk. Onlarla mescide giderdik ve çocuklarımıza boyalı yünden oyuncak verirdik. Bunlardan yemek için ağlayan olursa iftar vakti erişinceye kadar bu oyuncaklarla eğlendirirdik. Bakınız, zamanı saadette, sadr-ı İslam'da Müslüman evlatlarına namaz ve oruç gibi ibadetlere ta küçükten alıştırmaya nasıl dikkat edilmiştir. Çocukların oruç tutmaları hakkında cumhur ulemaya göre buluğa ermeyen çocuklara oruç vacip değildir, müstehaptır demişlerdir. İmam-ı Şafii'ye göre çocuğun oruç tutmaya kudreti bedeniyesi olursa alıştırmak için oruç emir olunur. Yaş haddini de 7 veya 10 yaş olarak tayin etmiştir. İshak'a göre oruç 12 yaşında emrolunur. Ahmet bin Hanbel'e göre ise 10 yaşında emir olunur. Evzai'de çocuğun kuvveti bedeniyesine zaaf arız olmaksızın 3 gün üst üste oruç tutturulursa müstehap olur demiştir. Buhari şarihi şöyle der. Ulemaya göre çocukların ibadete alıştırılmaları için bu müstahsen addedilmiştir. Ve bunların vesile-i hayır ve bereket olacağını kabul etmişlerdir. Şu kadar ki bu, neşvu nema çağında olan çocuğun kuvveti bedeniyesine zaaf, iraz etmemek şartına bağlıdır. Çünkü sağlam mükellefe bile seferde meşakkatine binaen iftara müsaade edilmiştir. Allah'ın, Allah sizin için kolaylık diler, sizin için zorluk dilemez. Bakara Suresi 185 buyurduğu da unutulmamalıdır. Buhari'nin İbni Abbas radıyallahu anhüma'dan rivayet ettiğine göre Nebi-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Medine'yi teşrif buyurdukları vakit Yahudilerin Aşura günü oruç tuttuklarını gördü ve "Bu ne orucudur?" diye sordu. Onlar da cevaben "Bugün iyi bir gündür. Bugün Allah Azze ve Celle Beni İsrail'e düşmanlarından necat verdiği bir gündür. Yani Firavun'un şerrinden kurtulduğumuz gündür" dediler. Resulullah da "Biz Musa'ya sizden daha yakın bulunuyoruz" buyurdu. Mekke'deki gibi o gün oruç tuttu ve o gün oruç tutulmasını emir buyurdu. Aşure orucu hakkındaki fıkhi hükme gelince, bu orucun vacip değil, sünnet olduğunda ulemanın ittifakı vardır. Yalnız İptidai İslam'daki hüküm hakkında ihtilaf edilmiştir. Bu oruç İmam Ebu Hanife'ye göre vacipti. İmam Şafii'den gelen iki rivayetin meşhuruna göre Aşure orucu ilk teşrii buyurulduğu zamandan beri katiyen vacip olmayıp sünnet olarak devam edip gelmiştir. Şu kadar ki müekket bir sünnettir. Ramazan orucu farz kılındıktan sonra Aşure orucu müstehab olmuştur. Bugünün faziletleri cümlesinden olarak Allah'ın Adem aleyhisselamın tevbesini bugün de kabul ettiği ve Adem'in bugün de Safiyullah olduğu, İdris aleyhisselamın yüce bir mekana bugün de ref olunduğu, Allah'ın Nuh'u gemiden bugün de çıkardığı, İbrahim'i ateşten bugün de kurtardığı, Tevrat'ı Musa aleyhisselama bugün de indirdiği, Yusuf'u zindandan bugün de kurtardığı, Yakup'un gözlerinin bugün de iade olunduğu, Eyyub'un bugün de şifaya kavuştuğu, Yunus'un balığın karnından bugün de kurtulduğu, Kızıldeniz'in Beni İsrail'e bugün de yarılıp geçtikleri ve kurtuldukları, Davud aleyhisselamın bugün de mağfiret olunduğu, Süleyman'a bugün de mülk ve saltanat verildiği ve Muhammed aleyhisselatu vesselam'ın geçmiş ve gelecek günahlarının bugün de mağfiret olunduğu rivayet olunur. Dünyanın yaratılmaya ilk başlandığı, yeryüzüne yağmurun ilk yağdığı gün Aşure günüdür diye de rivayet olunmuştur. Bugün de eve çeşitli ve bol erzak almak, muhtaçlara tasaddukta, komşu ve akrabaya ikramlarda bulunmak, sene boyunca berekete vesile olur. Yine bugün de oruçlu bulunup gecesini de ihya etmenin büyük ecir ve riyazı ilahiye sebep olacağı ifade buyurulmuştur. Yahudilere benzememek için 9. ve 10. günlerde yahut 10. ve 11. günlerde beraber oruç tutulmaması gerektiği İbni Abbas'tan rivayet edilmiştir. Er Ravzul Faık kitabında şu kıssa anlatılır. Bir vakit Basra'da servet sahibi bir adam vardı. Her senenin Aşure gününde Müslüman kardeşlerini evine toplar, sabaha kadar Kur'an okutarak geceyi ihya ederler. Nerede fakir ve yoksul, kimsesiz varsa buldurur, hepsine tasaddukta bulunur. Dul ve yetimlere ikramda bulunur, elinden gelen hayrı fazlasıyla yapardı. Evinin bitişiğinde bir komşusu bulunuyordu ve komşusunun hem anası hem de kızı senelerden beri yürüyemez vaziyette idiler. Kız babasına sordu. "Babacığım, bugün nedir? Komşumuz herkesi evine toplayıp bu geceyi Kur'an ve zikirle ihya ediyor." Babası, "Yavrucuğum, bugün Aşura günüdür. Allah katında bugünün hürmeti büyüktür. Ayrıca çok da faziletleri vardır," dedi. Sonra uykuya vardılar. Fakat kız çocuğunun gözüne uyku girmiyordu. Sanki nefesi kesilmiş bir halde huşu ve haşyet ile Kur'an'ı ve zikrullah'ı dinliyordu. Kur'an'ın hatim duasını yaptıkları vakit yüzünü semaya doğru çevirdi ve Allah'a niyaz ederek, "Ey Mevlam! Bu gecenin senin indindeki hürmeti hakkı için, senin rızanı kazanmak arzusuyla bu gece Kur'an'ını okumak üzere uyumamış kulların hürmeti için beni şu halimden kurtar, kalbimin kırıklığını sar," dedi.
Daha sözünü bitirmemişti, o anda afiyet buldu. Bütün ağrı ve sancılarından kurtularak kalkıp doğruldu. Sabahleyin bu hali görünce şaşıp kalan babası, "Kızım, bu nasıl oldu?" diye sordu. O da, "Babacığım, bugün ile Allah'a tevessül ettim. O da anında bana sıhhatimi ihsan etti," dedi. Seslendiren Abdullah Can.